Herkese iyi akşamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Nisan Çarşamba akşam yirmi bir kırk beş sularındayız. Dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dün neler söylemiştik? Dolarda üçüncü roundu yine Merkez Bankası kazandı ve maç devam ediyor diye konuşmuştuk. Ee, yarın büyük bir maç var arkadaşlar. Ee, dördüncü round bugündü. Yarın da beşinci round, e, belki de en büyük round yaşanacak. Ben bunun altıncı roundu da yani Cuma gününde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi özet kısmında da neler yazmıştık ona bir hatırlayalım her zaman yaptığımız gibi. Dolar T L'de yatay olumsuz tarafa geçtik. sekiz on altı altında kaldıkça destek sekiz on bir önemli. E, faiz sabit kalırsa dolar endeksi ve Amerikan on yıllıkları aşağı giderken sekiz on bir kırılabilir. Bu durumda da sekiz yedi doksan beş aralığı gelebilir demiştik. sekiz on dört altında kaldıkça da yatay olumsuz da kalırız demiştik arkadaşlar. Destek sekiz on bir, sekiz sıfır dokuz, sekiz sıfır beş, sekiz T L yazmıştık destek noktalarına. Dirençte de sekiz on altı yazmıştık. Peki. Şimdi bugüne baktığımızda gördüğünüz gibi bugün en düşük sekiz sıfır üçler test edildi. Hatta bazı yerlerde sekiz sıfır ikiler görüldü. Ee, ve bu noktada da sekiz on bir kırılma ihtimal olduğunu anlattığımız nokta gerçekleşmiş oldu. Amerikan on yıllıkları ve dolar endeksinin zayıf olmasıyla beraber bunun gerçekleştiğini düşünebiliriz. Hemen bugünkü durumuna bakarsak, e, gördüğünüz gibi dolar endeksi aşağı doğru gidiyor ve Amerikan on yıllıklarından yine bakarsak arkadaşlar, e, bugün ben de bakmadım ona, hemen bir bakalım. Evet, Amerikan on yıllıklarına baktığımızda bugün orada aslında çok büyük bir düşüş olmadığını gözlemliyoruz ama bu dolar endeksinin aşağı gitmesi e, burada doları olumsuz etkilemiş veya iç piyasadaki e, bazı gelişmeler dolar T L'yi aşağı götürmüş gözüküyor. Şimdi hangi gelişmeler olabilir? E, repo ihalesi gibi e, bazı müdahaleleri veya işte borçlanma yoluna gitti, gidince aslında burada dolar T L'de bir miktar aşağı geliyor. Bunun da ben teknik analiz açısından değerlendirdiğimde ben sekiz on bir altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini düşündüğüm için e, ben burada eğer faiz kararının e, büyük ihtimal benim görüşüme göre fa- faizler sabit kalacak arkadaşlar ama tabii ki bunu bilmek mümkün değil. Faizlerin sabit kalırsa bir miktar daha aşağı doğru gevşemenin e, söz konusu olabileceğini düşünüyorum ve bu noktada da yedi doksan yedi yedi doksan sekiz bölgesine bir gevşeme olabileceğini düşünüyorum ve burasının da sebebi şöyle bir Fibo ile baktığımızda sekiz on altı sekiz on yedi bölgesini hep anlatmıştık arkadaşlar. sekiz on altıyı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gündür hatta e, geçemedik ve aşağı doğru gelmeye başladık. Burada da bizim sekiz on bir desteğimiz vardı. Yine şunu temiz bir şekilde çizelim.
Kalsın bir köşede. Ee, ve yine Fibo'yu diğer taraftan da baktığımızda gördüğümüz gibi arkadaşlar karşımıza sekiz sıfır dokuz, sekiz on altılar ve sekiz on birler de bizim yine ara destekli olarak karşımıza çıkıyordu. E, o destek noktası da kırıldı ve şu an yedi doksan sekize doğru giden bir hareket gözlemliyorum. Eğer sekiz onların üzerinde bir kapanış yapmazsak burada yeni hedefimiz faiz kararına da tabii ki bağlı. Oradaki e, faiz kararının piyasa tarafından e, dolar bazında olumsuz algılanmasıyla yedi doksan sekizlerin hızlı bir şekilde test edilebileceğini düşünüyorum ve bu noktanın da iki gün içerisinde gelmesini beklerim arkadaşlar. yedi doksan sekiz yedi doksan yedi bölgesini. Peki onun altında ne var? yedi seksen beş bölgesi var arkadaşlar. Yine oranın da eğer ani bir düşüş olursa daha kötü bir senaryoda yedi seksen beşte yine cuma gününe kadar gelebileceğinden bahsedebiliriz diye düşünüyorum. Ve burada da sekiz on bir altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini çok basit bir şekilde sizlere söyleyebilirim. Dolar endeksi düşüş trendine devam ediyor. E, halen zayıf ve bu noktada da doksan bir buçuklara doğru gidebildi, gidebileceğini söyleyebiliriz. Peki Amerikan on yıllıklarına tekrardan geri dönersek, Amerikan on yıllıklarında da bir toparlanma çabası var ama burada yine de hareketin zayıf olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yine şuradan bir tane trend çizgisini çektiğimizde aşağı doğru alçalan e, kanal şeklinde, bakın burası bir yükseliş kanalıysa burası da bir düşüş kanalı, bu şekilde de devam ediyor. E, bir elli sekiz bir elli dokuz civarında güçlü bir destek var. E, şimdilik orayı test etmedik ama yine de biz bir altmış dörtlerin altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini, zayıf hareketin devam edeceğini düşünüyorum Amerikan on yıllıklarında. Bu da tabii ki dolar T L'yi aşağı doğru baskılıyor diye düşünüyorum. Peki burada bir özet yapalım şimdi. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Dolar T L'de düşüş trendi devam ediyor. Ve burada da tabii şunu unutmayalım. Dolar sinyal tablosunda da en son sinyalimizin sekiz yüz yirmi üçten geldiğini, e, hangi tarih? bir Nisan tarihinden beri düşüş trendinde olduğumuzu, en düşükte yedi doksan yedi ve şu anda bugün sekiz sıfır ikileri gördüğümüzü söyleyebiliriz ve bu sinyal de başarılı bir şekilde devam ediyor diye söyleyebiliriz. Peki özetimize devam edelim. Şöyle diyelim, dolar T L'de sekiz on bir altında kaldıkça düşüş trendi devam eder diyebiliriz. Destek burada sekiz sıfır sekizi yazmamız gerekiyor mu? Yazalım, sıkıntı değil. sekiz sıfır beş, sekiz sıfır iki, sekiz yedi doksan sekiz arkadaşlar, oldukça birbirine yakın destek noktaları var. Ee, daha altta yedi seksen beş yazabiliriz. Ani hareketlerde çünkü e, yarın faiz kararına bağlı olarak ani hareketler yaşanabilir. O yüzden orayı da yazmak istiyorum. E, ani hareketlerde. Direnç noktasında sekiz on bir artık bizim direncimiz oldu. sekiz on altı direncimiz oldu. Bugün de gördüğümüz en yüksek seviye sekiz on üçler.
E, dolayısıyla o noktaya da erişemedik sekiz on altılara. Daha üst noktada sekiz on dokuz, sekiz yirmi üç var diye ben düşünüyorum. Peki özetimizi yaptık arkadaşlar. E, ve şu cümleyi de koyalım. Faizin sabit kalması e, şahsi fikrim ve bunun da dolar T L'yi aşağı baskılayacağını düşünüyorum. Tamamen e, yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki şahsi düşüncem arkadaşlar. Bu şekilde bunu da kaydediyoruz ve artık borsa tarafına geçebiliriz. Ama öncesinde unuttuk tabii ki e, diğer paritelere bakmamız gerekiyor. Euro U S D'ye baktığımızda arkadaşlar burada e, dolar endeksi aşağı giderken bu da yukarı gitmesi gayet doğal. bir on dokuz seksenleri söylemiştik dün hatırlarsınız. Şu anda hemen hemen o noktalardayız. E, yükseliş hareketine devam ediyor. E, biz burada bir on dokuz ellilerin üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam edecektir diye söyleyebiliriz. Euro e, Türk lirasına bakalım. Euro Türk lirası da arkadaşlar yine zayıf bir hareket içerisinde. Dolar kadar olmasa da yine de burada hareketin zayıf olduğunu düşünüyorum. dokuz yetmiş altında kaldıkça da hareket zayıf kalır diye söyleyebiliriz. Peki sterlin ne? Sterlin tarafına baktığımızda da e, burada da yine zayıf bir hareket var. E, on bir on beşlerin altında kaldıkça hareket zayıf. Dün bu on bir on beş seviyesini özel, özellikle konuşmuştuk. Peki tekrardan dolar tarafına döndüm. Özetimizi gösterdim, kaydettim. Borsa tarafına geçiyorum. Evet, borsa tarafına geçtiğimizde arkadaşlar bugün e, bir yükseliş hareketi içerisine girdik. E, yurt dışındaki piyasalarla beraber olumlu bir durum oluşmuş gözüküyor. Bakın yüz otuz beş bin hedeflerin olduğundan bahsetmiştik. Bu noktada e, çok ucuz kaldı artık gerçekten e, ve bu noktadan da bir yükseliş hareketi başlamış durumda gözüküyor ve burada da yüz otuz dokuz bin seviyesinden bir yükseliş trendinin başladığını söyleyebiliriz. Artık hedefimiz ne diye sorarsanız tabii ki burada yüz kırk dört bin bölgesi çok büyük bir direnç ama onun öncesinde yüz kırk bir bin bölgesi var. Sonrasında da yüz kırk üç bin bölgesi var. Sonrasında ancak daha üst noktaları konuşabiliriz. Öncelikle oraları geçmemiz gerekiyor. Şu anki durum e, iyi gözüküyor ve yüz kırk bin üzerinde kaldıkça da yükseliş trendimiz devam eder diye söyleyebiliriz. Peki Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de arkadaşlar günlük baza dönelim. Evet, günlük bazda e, arkadaşlar bugün gördüğümüz en yüksek seviye altmış dört bin iki yüz ve bu seviyeleri de e, altmış dört bin küsuratlar arkadaşlar e, burada vermiştik. Hatta daha da ileride de altmış yedi binler karşımıza çıkabilir diye konuşmuştuk daha orta uzun vadede. Ve e, ben artık yavaş yavaş bir düzeltme hareketine girebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. E, belki beş saatlik vadede bir düşüş trendine girilmiş olabilir. Evet, burada beş saatlik vadede ben bir düşüş trendine girildiğini düşünüyorum. O seviyeyi de söyleyeceğim size.
Evet, o seviye arkadaşlar altmış üç bin üç yüz elli. O seviyeden beş saatlik bazda düşüş trendine girdi ve altmış iki bin yüz otuzlara doğru ilk desteğine gidiyor. Oralar kırılırsa altmış bir bin ve sonrasında da altmış, altmış bin sekiz yüzler destek olacaktır diye düşünüyorum. Günlük bazda henüz düşüş trendi başlamadı ama e, burada yarın taki-, takip edeceğimiz nokta altmış iki bin yüz otuz sekiz, demin de söylediğimiz gibi. O nokta kırılırsa Bitcoin'de daha sert hareketler gelebilir. elli sekiz, elli dokuz bin altmış binlere doğru bir gevşeme ben beklerim arkadaşlar. Peki Ethereum U S D'ye bakalım. Ethereum'a baktığımızda Bitcoin'e göre daha iyi gözüküyor. Burada yükseliş hareketinin devam ettiğini söyleyebiliriz ama yine de şu seviyeye verelim. O seviyede arkadaşlar iki bin iki yüz doksan. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Bu kanal hareketinin. E, ama bu seviyenin altında bir kapanış bizleri sert bir şekilde düzeltmeye götürür. Önce iki bin iki yüz otuz, sonrasında da iki bin yüz yetmişlere doğru hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Peki dolara geri döndük. Özetimizi gösterelim ve kaydettikten sonra yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Burada teknik analiz eğitimimizin bir tanıtım videosu var. E, ayrıca koşulları öğrenmek isterseniz e, eğitim setimiz hakkında buraya bir mail atabilirsiniz. teknikanalizft et gmail nokta com ve son olarak da kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlar abone ol tuşuna basarak e, kanalımıza abone olabilir veya videomuzu beğenebilirler. Hoşça kalın, iyi akşamlar.